Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Kaskımızı takalım. Nerede bu şey? Honda Activa yüz yirmi beş ile Part ikide gördüğünüz gibi uzun yolda sizlerle birlikte olacağız. Bakın yakıt durumum gayet iyi. Şu an için herhangi bir sıkıntı yok. Yavaştan güvenlik şeridinden sağdan sağdan kayalım. Yol müsait olduğunda yola atlayacağız. Şu an yol müsait arkadaşlar, yola atlayabiliriz. Ee, Kuzey Marmara bağlantı yolunun olduğu yerde durduk arkadaşlar. Ee, biraz mola verdik, biraz kaslarımızı gerdik. Ee, gençlere kötü örnek olmak istemiyorum. Ben sigara içmiyorum. Bazı arkadaşlar sigara molası mı verdin diyebilirler. Kesinlikle bu sigara molası değildi arkadaşlar, onu söyleyeyim. Arkadan bir araç geliyor arkadaşlar. Ne farı yanıyor ne ışığı yanıyor. Yine de bizim gözümüzden kaçmaz. Beni sollamak istiyorsan sol şeride geç dayı, ben sana yol veremem. Maalesef veremem. Yani bu yolu yarılamış gibi bir şey oluyor. İleride yine ışık var. Bu ne tangur tungur ediyor ya. İleride ışık olursa orada durayım bari. Şunu yapayım. Bakınız yetmiş kilometre Honda Activa yüz yirmi beşin gitmesi için bence ideal bir hız. Niye diye soracak olursanız, şimdi bu motor, e, doksan beş yüze dayanıyor böyle. Ama, e, seksen üstü kullandığınız zaman yakıt bayağı bir fark ediyor. Yani ekonomik bir şekilde yakıtlı kullanmak istiyorsanız altmış beş yetmiş bu motorun gidebileceği hızlar.
Hani alacaksanız ben daha hızlı seyretmek istiyorum falan diyorsanız da şunu söyleyeyim, iki yüz ellilik bir motor alın arkadaşlar. E, çünkü günün sonunda yakıt bizim için çok önemli. Unutmayın, e, gezimizin, gezilerimizin diyeyim daha doğrusu, kaynağı yakıt. Yakıt olmadan gezilerimizi de gerçekleştiremeyiz. Şurada durdum arkadaşlar. Niye durdum diye soracak olursanız daha yeni mola vermiştim. Şu şeye bir ayar vermem lazım. Ha, şu sarkmış bu aşağı doğru. Tangır tungur ediyor. Sizleri rahatsız etmesin. Unutmayın, bizler sizin için varız. Sizlerle birlikte var oluyoruz ve büyüyoruz. Videoları izliyorsanız kanalıma abone olun. Bol bol yorum yapın. Yolda, e, gitmemi istediğiniz bölgeler varsa söyleyin. Oralara gideyim. Ya da Activa ile ilgili, e, denememi görmek istediğiniz bir özellik varsa onu söyleyin. Video çekelim, gösterelim. Yani bazı arkadaşlar şey sormuş mesela. Yani şu an yüz yirmi beşlikte Activa kullanıyorsun. Hep Activa ile mi devam edeceğim? Arkadaşlar ben şöyle söyleyeyim. Ben kolay kolay gelenekçi bir insanım. Böyle bir şeye alıştıysam kolay kolay değiştirmem. Ama şu var. iki yüz ellilik bir motora geçme planım da var. Hani yok değil. Bu işler kademeli. Şimdi amaca göre de değişiyor. Ee, ben bunu şu an, e, daha çok şehir içi kullanıyorum. Şehir içi de emin olun iki yüz ellilik veya hani yüz yirmi beşlik çok fark etmiyor. Hani yoğun trafiğin içinde hatta şöyle söyleyeyim, yüz yirmi beşlik daha pratik olabilir belki. Tabii ben iki yüz ellilik kullanmadım. Onun tam nasıl olduğunu bilmiyorum.
Ama bu gayet pratik yani. E şu an mesela millet beni tokatlıyor ya, görüyorsunuz. Gelen geçiyor. Gelen geçen tokatlıyor arkadaşlar. Hani burada ego yapacak bir şey yok. Gelen direkt beni sollayıp geçiyor. Ama şehir içinde de ben tokatlarım arkadaşlar. O kadar söylüyorum. Işık yandı. De ileride bir ışık daha var. Bayağı bir araç trafiği var arkadaşlar. Aslında ben güvenlik şeridinden geçebilirdim. Ama geçmedim. Duyarlı vatandaş olarak. Motosiklette olsanız kurallara uymanız gerekiyor arkadaşlar. Yani bir ışıktan geçsek ne olacak? Diğer ışık var. Rüzgar da çok anormal ya. Hani normal bir şekilde esen bir rüzgar olsa tamam. Evet, şuradan kenardan fıyalım. Trafiğin sakin olduğu bölgeden. Bakmayın arkadaşlar, arada böyle hileli yolları kullanmamız gerekiyor. Ee, neden böyle bir şey yaptım diye soracak olursanız arkadaşlar, e, şu an mesela bak arkamdaki araçlarla biraz arama açmam gerekiyor. Hani benim o zaman motor kullanmamda, yüz yirmi beşlik motor kullanmamda bir Hani sıkıntı var. Ben oradan güvenlik şeridinden hani bir yaya edasıyla rahat bir şekilde geçebilecekken orada araçların arasında beklerken kendimi daha çok tehlikeye sokuyorum. Çünkü burası şehirler arası yol değil arkadaşlar, uzun yol. Hani ortalama gidiş hız burada yüz kırk. Benim bu şekilde sağ şeritten bile rahat bir şekilde ilerlemem için gitmem gereken hız yüz on. Bu motor yüz onu rüyasında bile göremez arkadaşlar. Tabi internette bazı videolar görüyorum. Hani Activa'yla yüz on yapanlar, yüz yirmi yapanlar, yüz on beş yapanlar birkaç tane denk geldi. Onlar da ne şekilde yaptıkları bellidir yani. Hilelidir. E, motor üzerinde oynama vardır. Bu arada bu motor gerçekten hani üzerinde bir oynama yapsam yüz yirmiyi bence rahat görür. Çünkü motor doksan kilometreyi gördüğünde böyle yüze dayandığında, son dediğimiz hıza dayandığında böyle çok aşırı bir zorlanma yapmıyor. Gayet normal. Hani sanki daha çok gideri varmış da hani bunun güvenlik önlemleri var ya, bu A B S'dir bilmem nedir, fren sistemidir. Onu kaldırmayacak şekilde tasarlandığı için doksan kilometreye geçmeyecek şekilde ayarlamışlar motoru gibi. O yüzden ufak bir ayarla Activa'nın ben yüzü rahat geçebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Önümüzdeki kamyonu bir geçelim. Gördüğünüz gibi Honda Activa yüz yirmi beşin ulaşabileceği maksimum speed ona yakın bir hızdayız. Şu an onu bulmadık tabi. doksanın üstüne de çıkıyor arkadaşlar. Ayna yüzünü hazırladım. Şu an seksenlerden geçiyoruz. Önceden burada ışıklar vardı, çok bekliyorduk. Şimdi bir üst geçit yaptılar. Direkt transit geçiyoruz. Çok mantıklı arkadaşlar. Burada bir ovamız mevcut. Bakınız oradan, e, katılan arabalar var. Bu arada çok ilginç arkadaşlar. Arkamız gayet boş yani.
Tır atlasın yola. Trafik güvenliği en önemlisi biliyorsunuz. Erenler Karasu diyor. Benim buradan mı girmem lazımdı ya? Dur bakayım. Köprüyü geçtikten sonra olması lazım. Evet, köprüyü şu an geçiyoruz. Tamam, ilk kavşaktan dönmem gerekiyor. Gönlüm isterse giderim. Arkadaşlar şunu unutmayın. Gönlümün istediği yere giderim. Kaderin bizi götürdüğü yere. Hepimiz öyle değil miyiz? Bir yoldayız ve ilerliyoruz. Önümüzü bazen görüyoruz, bazen göremiyoruz. Ama ne olursa olsun bu yolda ilerliyoruz. Bu aralar biliyorsunuz malum insanların psikolojileri bozuk. Herkes aşırı gergin. Biz de onlardan olmayalım. Kendimizi e, bu şekilde motosikletle sıfırlayalım. Ve Erenler'deyiz arkadaşlar. An itibariyle bizim yolumuz başladı. İlerleyelim bakalım nereye kadar gideceğiz. Gördüğünüz gibi az önce beni tokatlayan arabalar var ya, onlar bunlar işte. Şu an sıra bizde. Yeşille yandı. Bakınız ben ilerliyorum ama e, öndeki motorcu kadar da dikkatsiz ilerlemeyeyim. Bak araba sinyal vermiş. Ben o araya girmem. Dönecektir bilmem nedir. Anladın mı? Yani dönen araçlara yardımcı olmamız lazım bizim. Şöyle soldan geçeyim. Aynada yüzüm hazırladım. Tel tel aynı aynı sakladım.
İlk kavşaktan dönüyorduk herhalde ya. Hemen şu arabanın güvenlik koltuklarının arasından geçelim. Şuradan dönmek lazımmış ya. Hoppa. Hadi. Sıra bizde. Sıra bizde, sıra bizde. Bakınız arabalar orada bekliyor. Biz geçtik. Neden? Çünkü motosiklet hızlı arkadaşlar. Hızlı bir araç. Hani biraz orada sapağı da kaçırmıştım. Ama hiçbir önemi yok gördüğünüz gibi. Yine de sorunsuz bir şekilde normal yoluma dönebildim. Araba olsa orada onu çevirebilir miydim? Çeviremezdim asla. Yani trafiği de tehlikeye sokardım. Hani bunu yaparken böyle aşırı trafiği tehlikeye de sokmadım gerçekten de. Çok güzel bir şekilde hallettik bu işi. Sakarya Hendek'ten Adapazarı merkeze geldik. Hemen şurada. Yol verelim insanlara. Yol verelim bizim olsun. Şöyle uygun bir yere çekelim. Evet, uygun bir yer.